Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar ve bildiğiniz gibi önümüzdeki güncellemede oyuna bir mecha kostümü daha eklenecek. Bir mecha Colt kostümü olacak abi bu. O yüzden abi ben de bugün sizlere oyundaki en iyi mecha kostümlerini sıralamak istedim. Hemen şimdi videoyu geçeceğim ama bu tarzda videoların devamı için videoya en az bir 1000 like atmayı, kanalda hala abone değilseniz 600 bine çok az bir yolumuz kaldı. 600 bin yolda da destek verebilmek için kanala abone olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya geçeyim. Katalog kısmına gelmeden önce dükkanın en sağından içerik üreticileri destek kısmına bir usta yazdığıma emin oluyorum arkadaşlar. Sizler de bu şekilde içerik üreticileri destek kısmına usta yazarsanız beni sevindirmiş olursunuz efendim. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar katalog kısmına girdiğimizde şurada hemen temaların en üstünde mecha bölümü olduğunu görüyorsunuz ve mecha bölümünde Mecha takımı kostümleri var, mecha kostümler var ve oyunun en şaşalı kostümleri oluyor bu mecha kostümler arkadaşlar ve dediğim gibi bir tane daha mecha kostüm önümüzdeki güncellemede oyuna eklenecek. Onu da sizlere göstereceğim az sonra videonun ilerleyen dakikalarında ancak burada olmayan ancak ismi mecha olan bir kostüm daha var. İlk önce onu gösterip bir videoya başlamak istedim. Birçok kişinin de bu kostümün mecha olduğundan habersiz olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Supercell bile habersiz ki gördüğünüz gibi mecha takımı içerisinde bu kostüme yer vermemiş abi. Nedenini bilmiyorum arkadaşlar ama bendeki tüm mecha kostümlerin olduğunu görüyorsunuz. Hemen sizlere o gözden kaçan ama mecha olan kostümü bir göstereyim. Tahminlerinizde varsa yorumlara bir yazın arkadaşlar. Bakalım burada ama kopya çekmeyin. Bakalım kimin tahmini doğru çıkacak, kim bilecek. Bunu da görmüş oluruz hem. Ben hemen sizlere o kostümü göstereyim. Tabii ki de Surge'de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Mecha Şövalye Surge var. Yani kendisi de bir mecha aslında bakıldığında. Zaten tipine falan bakıldığında arkadaşlar bir mecha kostümü olduğunu görebilirsiniz. Böyle robotik bir şövalye. Yani aslında mecha şövalye Surge. Yani bir şövalyesi fazla olmuş. Mecha Surge de diyebilirsiniz arkadaşlar buna. Kısacası yani ve kendisi böyle bir kostüm. Hemen bu kostümün bir atış efektleriyle başlayalım istedim. Sonrasında Mecha takımına döneceğiz ve en son gelecek kostümümüz Mecha Colt'a da bir bakacağız arkadaşlar videonun ilerleyen dakikalarında. Hemen Mecha kostümümüzü görüyorsunuz. Her seviyesinde ayrı bir olayı var arkadaşlar. Bakın atış efektlerini falan görüyorsunuz. Kılıcından atıyor sanırım değil mi? Bakın bu şekilde bir ikinci seviyesi var. Yani Surge'ün daha iyi kostümleri var ama çok eski bir şey arkadaşlar bu ya kostüm. O yüzden de bu şekilde olması gayet normal yani. İlk mekalardan hocam bu. İlk mekalardan. Supercell neden bunu meka kostüm koleksiyonun içine koymamış bilmiyorum ama atış efekti değişiyor mu? Üçüncü seviyesinde bu hale geliyor gördüğünüz gibi ve atış efektleri arkadaşlar yine aynı kalıyor. Bir şey değişmiyor. Eline bu attığı şey geliyor, kılıcı. Yani bu şekilde bir kostüm kendisi. İlk göstereceğim mecha kostüm arkadaşlar Mecha Şövalye Surge'tü. Ve hemen ikinci kostümümüze geçelim. Videonun sonunda sonradan bu kostümleri sıralayacağım. Kendi keyfime göre sizler de tabii yorumlara en beğendiğiniz mecha kostümünü sıralayabilirsiniz arkadaşlar. İkinci mecha kostümümüz altın mecha boya bakacağız arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde girdim. Surge'e benziyor. Bu da ilk mechalardan arkadaşlar. Bayağı bir eski gördüğünüz gibi. Mechaların olayı zaten arkadaşlar robot olmaları ve gördüğünüz gibi Surge'ün attığı şeye benzer bir şey atıyor arkadaşlar. Aynı renkte Aynısı lan. <laughs> Resmen aynısı hocam attığı şey. Ve ulti efekti de arkadaşlar bu şekilde. Ulti efekti yok oğlum mecha kostümün neredeyse ya. Lan bu nasıl mecha kostüm? İlk mekalar böyle arkadaşlar. Mecha Surge de ilk mekalardan. Bu da ilk mekalardan. Hatta Mecha Surge o kadar ilk mekalardan ki adamlar Mecha Surge'ü mecha kostüm koleksiyonun içine bile koymak istememişler. Yani o kadar kötü duruyor. Bence bu da koyulması olabilirmiş hocam. Çok kötü duruyor yani. Gerçekten kötü. Hatta Mecha Surge bence bundan daha iyi. Mecha Crow'a geldik arkadaşlar. Bunda da hani özel sesler falan var. Gerçi Bo'da da vardı da. Yani robotik oluyor arkadaşlar sesi. Böyle çok ilginç bir ses yok. Robotik oluyor. Buna bir bakalım. Bu da çok eski arkadaşlar. 3-4 yılı var oğlum bu kostümlerin ya. Bak atış efekti bu şekilde. Dış görünümünü görüyorsunuz arkadaşlar. Yine robotik bir kostüm. Mekaların olayı zaten robotik olması ve aslında Supercell'in en böyle elit kostüm koleksiyonu arkadaşlar. Meka kostümler. En elitler onlar yani. Hepsi 300 elmas olması lazım. Bir tek Mecha Surge 300 elmas değil. O da Brawl Pass kostümüydü bildiğiniz gibi. Ve ulti efektine bakalım. Yine düz vuruşuyla aynı efekte sahip ve bu şekilde bir kostüm. Bu da kötü abi. Yani hiç iyi değil. Ben net söyleyeyim, hiç iyi değil. Anka Crow buna 10 çeker ya bence. Bu da beyaz Mecha Bo arkadaşlar. Yani aynısının renkli versiyonu. Renk değiştirmiş versiyonu. Yani çok beğenmiyorum dediğim gibi ben bu Bo kostümleri. Bunların kesinlikle bir remodele uğraması gerektiğini düşünüyorum. Çok basit duruyorlar. Çok eskiler. Yani aynısının beyaz hocam. Bir şey fark etmedi yine. Bence kötü yani. İyi değil. Tabi siz de fikirlerinizi yorumlara yazın. Tabi yine bir renk seçeneği arkadaşlar. Crow'un bu da. Yine aynı efektlere sahip gördüğünüz gibi ve bu siyah. Ya en azından siyah birazcık daha premium durmuş açıkçası, onu söyleyeyim. Ama en azından Bo'dan iyidir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir de Bo'nun şöyle bir rengi var. Buna da bakalım. Yani bu rengi de bence diğer Bo renklerine göre daha iyi bir renk. Yani bilmiyorum, beyazına göre falan daha iyi en azından turuncusu. Ama yine de beğendiğim bir renk olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Yani beğendiğim bir kostüm olduğunu söyleyemem. Yani kostüm beğendirecek bir şey değil yani bence renk. Crow'da da kesinlikle arkadaşlar en azından Mecha Crow alacaksanız, yani ben de dediğim gibi hepsi var ama Mecha Crow alacak olsam bu kostüm bence Crow'da da en iyisi olabilir arkadaşlar. Hani bir Mecha kostümü ise bu yani abi, anladın mı yani Crow'da. Diğer renk seçeneklerinden en azından daha iyi duruyor. Efektleri aynı ama renk seçeneği en azından birazcık daha premium hissettiriyor. Ve artık asıl babalara gelme vakti geldi arkadaşlar. Mecha Mortis. Geçen sene gelmişti bildiğiniz gibi. Yani daha yeni bir mecha kostüm sayılabilir yani. O yüzden de gerçekten çok klas duruyor. Dış görünümü çok uğraşılmış gördüğünüz gibi. Kılıcı, hareket eden atkısı vesaire 10 numara bir kostüm. Bakın atış efektlerini görüyorsunuz. Kazanma kaybetme animasyonu süper. Yani her şeyle 10 numara bir kostüm arkadaşlar. Ulti efektini de görüyorsunuz. Bence 10 numara. Yani şöyle göstereyim. Ya mesela şu Bo'nun geliş hareketine bakın arkadaşlar. Bakın. Ve üzerindeki parçaların kalitesizliğine bakın. Öyle söyleyeyim. Veya karanlık Mecha Crow'a gelelim. Onda da yani çok bir olayı yok gördüğünüz gibi. Ama mesela burada Mecha Mortis'e döndüğümüzde arkadaşlar bakın animasyona bak. Bak. Üzerindeki detaylara bak. Bak bak bak. Sallanan pervane gibi böyle frisbee gibi bir şey var. Bıçağı, kılıcı.
Üstündeki duruşu falan filan. Yani gerçekten yeni bir Mecha Mortis mecha kostüm havası var. İşte uğraş bu böyle bir şey yani. Mecha kostüm dediğin zaman böyle olması lazım ve Mecha Mortis gerçekten bu konuda 10 numara bir kostüm abi. Renk seçeneklerinden de iki tane renk seçeneği var ama benim en sevdiğim renk seçeneği arkadaşlar bu renk seçeneği. Gördüğünüz gibi yani siyah daha da premium durduruyor. Burada siyahla gri karışımı böyle renk elde etmişler. Atış animasyonu falan aynı ama atkısı matkısı değişiyor, renkleri değişiyor. Yani tercih edecek olsam bu kostümü tercih edebilirdim abi. Yani bu güzel bir kostüm arkadaşlar, renk seçeneği olarak güzel. Efektini falan görüyorsunuz yani. 10 numara 5 yıldız. Tabi burada gördüğünüz bütün kostümlere de al aşağı animasyonu gelecek arkadaşlar. Her güncellemede 1-2 kostüme, efsanevi kostüme al aşağı animasyonu geliyor. Burada gördüğünüz Edgar dışındaki hiçbir kostümde al aşağı yok ama gelecekler. Bir de şöyle beyaz Mecha Mortis rengi var. Bunu da denemeyeceğim arkadaşlar ama bu kostümün de rengini çok tutmadım açıkçası. Beyaz kalitesiz duruyor bence, beyaz sarı. Ve en yeni Mecha kostümümüze geçiyoruz. O da tabii ki de Mecha Edgar arkadaşlar. Bakar mısınız? Bak şu efekte bak. Ses efektine bak. Yani şuradaki animasyonlara bak, duruşa bak, çizime bak, detaylara bak. İşte Mecha kostümün hakkını veren bir kostüm arkadaşlar. Mecha Edgar'a ben bir deneyelim. Bakın ses efektlerini duyuyorsunuz. Yola mola bakar mısınız arkadaşlar? Bak o kolların hareket etmesi, üstündeki çizim kalitesi, renklerin uyumu, öldürme animasyonu. Abi her şeyle bak, ulti efekti bak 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 yerlerde çıkanlara bak bak. Renk cümbüşü adeta arkadaşlar, renk cümbüşü. Yani mecha kostüm dediğiniz böyle olur hocam işte ya. Bu kadar basit hocam. Bu kadar basit. Bu kadar basit mecha kostüm böyle olur. En beğendiğim renk seçeneği de bu arkadaşlar. İki tane renk seçeneği var. Gördüğünüz üzere. Aa gerçi bu da iyiymiş lan. Şu beyaz renk gerçi kötü duruyor ama beyaz lacivert suratı da ayrı bir renge dönüşüyor. En beğendiğim rengi de bu oldu baksana. Oha ben bu rengini alabilirim şu an hatta. Bende normal mecha var arkadaşlar. Mecha Edgar ama bu renk seçeneği de hiç fena durmuyor. Güzel bir renk seçeneği gibi geldi bana. Son gelen iki mecha kostümü gerçekten de mecha adının hakkını veren kostümler olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ama Supercell dediğim gibi bunu seneler önce başlattı bu mecha furyasını ve seneler önce de gelen mecha kostümleri 300 elmastı. Şimdi de yeni bir çığır açtılar. Supercell Make'de bir mecha kostümü tasarlattılar. O da Colt'aydı. Ve oyunun içerisinde bize 5 tane mecha kostümü oylaması yaptılar ve birisi %52'lik bir oy oranıyla bizlerin verdiği oylarla oyuna gelecek arkadaşlar. Ne zaman? Bir sonraki Brawl Talk'ta gösterilecek ve bir sonraki güncellemede yani Şubat sonu gibi, Şubat ortası sonu gibi oyuna eklenecek arkadaşlar. Hemen o kostümü ve atış animasyonlarını size bir göstereyim. Evet, o kostümümüzde şu an gördüğümüz PG'nin Mecha Colt çalışması arkadaşlar. Şöyle bir görünümü var bakın. Yandan, önden, arkadan nasıl duruyor görüyorsunuz arkadaşlar. Yani silahının oradaki şeyler yani. Bak Edgar'da çok beğendik yani en son gelen Mecha kostümü de onu bayağı beğendik ama bu yeni gelecek Mecha Colt kostümü. Bir de bu sadece çizim aşamasında bu şekilde, bildiğiniz gibi Supercell Make'deki kostümleri Supercell birazcık daha detaylandırıyor, birazcık daha değiştiriyor ve o şekilde oyuna getiriyor. Yani bu zaten detaylı bir mecha kostümü. Bir de bunu detaylandırıp daha da detaylandırıp Supercell oyuna getirdiğinde nasıl bir hale kavuşur gerçekten bilemiyorum ama bu Mecha Colt çizimi inanılmaz güzel duruyor arkadaşlar. Oyuna da bu Mecha Colt kostümü gelecek. Yani silahın üstündeki detaylar, Bu köşeli yapı kendisinde de var, bakın gözlerinde var, silahta var o köşeli yapı. Pelerini muazzam, üstteki duruşu, gözleri, saçı, arkadan duruşunu, yandan duruşlarını vesaire görüyorsunuz. Silah, koluna taktığı kasklar vesaire. Kostümün her yanındaki fotoğrafları görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de tabi kostümün bu şekilde atış efektlerini görebiliyorsunuz buradan. 24'ünde yani bu cuma, bu pazar günü oyuna Dark Angel Colt yani Kara Melek Colt kostümü ücretsiz bir şekilde herkese verilecek ve oyunun en iyi Colt kostümü olacak o kostüm geldiğinden de ücretsiz olacak. Herkes sevinirken oyunun en iyi Colt kostümünün herkeste olmasını bir sonraki güncellemede Supercell Mecha Colt'u oyuna getirecek ve yine Dark Angel Colt'un çok çok üzerinde sağlam bir kostüm olacak abi. Ve burada da arkadaşlar birlikte o rozet paketinden çıkacak rozetlerini görüyorsunuz kostümün. Ve şimdi sıralamaya geldi arkadaşlar. Benim sırama göre az önce anlattıklarım. Burada atış efektlerini falan da kostümün gördük zaten Mecha Colt'unda. Bunun sonucunda, bunun nihayetinde benim sıralamam şu şekilde. Kesinlikle Colt'u da sevdiğim için, kesinlikle ki en yeni gelecek Mecha kostümü de bu olacağı için ve Supercell Make kostümlerinin hepsinin güzel olduğunu düşünürsek bu kostümde kesinlikle oyunun gelmiş geçmiş en iyi mecha kostümü olacak. Ondan sonra oyunun en iyi mecha kostümü Edgar, ondan sonra Mortis, ondan sonra Crow, ondan sonra Surge ve ondan sonra bence Bo kostümü oyunun en iyi kostümleri arkadaşlar. Mecha kostümleri. Benim sıralamam bu şekildeydi. Siz de kendi sıralamanızı yorumlara yazabilirsiniz dediğim gibi. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Mecha kostümlerini sıraladığım video bu şekildeydi. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Videoya 1000 like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.